Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Gündemde yer alan bu önemli konu hakkında Kur'an ve sünnet ışığında bazı bilgileri inşallah sizinle paylaşacağız. Daha evvel peygamberlerin hayatı programlarında anlatmıştık, hatırlarsınız. Musa aleyhisselama gönderilen dinde Beni İsrail gevşeklik göstermiş ve birçok itirazlarda bulunmuşlardı. Hatta inatlarına o kadar devam ettiler ki nihayet doğru yoldan tamamen ayrıldılar. Bundan sonra gelen nebiler kendilerine daima ikaz ettilerse de o azgın milletler yine de uslanmayıp şiddete dahi başvurdular. Hatta ve hatta peygamberlerini katletmeye kadar aşırıya gidip peygamber katili oldular. İşte bu kavim İsa aleyhisselam geldiğinde dağınık durumdaydı. Evet, bir kurtarıcı bekliyorlardı. Lakin bazı şartları vardı. Bekledikleri peygamberin mücadeleci, şöyle tuttuğunu koparan ve çok şiddetli bir kimse olmasını istiyorlardı. Neden? Çünkü o peygamber kendilerini esaretten kurtarıp büyük menfaatlere, zenginliklere kavuşturmalıydı. Böyle istiyorlardı. Bunun içindir ki Hazreti İsa aleyhisselam onları hidayete davetle gönderildiğinde Yahudiler onu çok yumuşak buldular. Sert olmadığı için, kavgacı olmadığı için kendisine inanmak istemediler, güvenmediler. Ancak İsa aleyhisselam her şeye rağmen diğer peygamberler gibi aleyhisselam sabır gösterdi, yeryüzünde sulh ve selamet hislerini yerleştirmeye, insanların aralarını düzeltip doğru yolu anlatmaya, kavga edenleri barıştırmaya gayret gösterdi. Bir dönem yine ısrarla Yahudileri içinde bulundukları o sapık yoldan kurtarmaya çalıştı. Fakat elleri peygamberlerin kanlarına bulanmış o azgın Yahudiler bu davetten rahatsız oldu. Ve nihayet İsa aleyhisselamı öldürmeye karar verdiler. Hem İsa aleyhisselama hem de etrafındakilere zulmetmeye başladılar. Bunlar öyle ilerledi ki maruz kaldıkları zulümler karşısında havarilerden Yudas, İshar ve Yehuda irtidat etti. Yani inancından döndü. Üstelik içlerinden Yod veya Yehude denen kişi Zekeriya aleyhisselam ve Yahya aleyhisselamı öldüren cani Yahudilere İsa aleyhisselamın o an bulunduğu yeri ihbar etti. Fakat Cebrail aleyhisselam Allahu Teala'nın izniyle İsa aleyhisselamın yanından hiç ayrılmadı, ona tüm haberleri verdi. El-Bakara suresi iki yüz elli üçüncü ayette şöyle buyruluyor.
Biz Meryem oğlu İsa'ya açık mucizeler verdik ve onu Ruhül Kudüs'le güçlendirdik. Havarilerden Yehuda yani Yod, Cenab-ı Hakk'ın gazabına uğrayanlardan oldu ve yaptığının cezası olarak cani Yahudilere İsa aleyhisselamın suretinde gösterildi ve çarmıha o gerildi. Evet, Yahudiler İsa aleyhisselamın kaldığı o eve girince Allahu Teala o ispiyoncu olan Yehuda'yı İsa aleyhisselam şeklinde gösterdi ve İsa aleyhisselam yerine Yehuda öldürüldü. En-Nisa suresi yüz elli altı ve yüz elli yedinci ayetlerde şöyle buyruluyor. İnkar etmelerinden ve Meryem'in üzerine büyük bir iftira atmalarından ve Allah elçisi Meryem oğlu İsa'yı öldürdük demeleri yüzünden onları lanetledik. Halbuki onu ne öldürdüler ne de astılar. Fakat öldürdükleri onlara İsa gibi gösterildi. Onun hakkında ihtilafa düşenler bundan dolayı tam bir kararsızlık içindedirler. Bu hususta zanna uymak dışında hiçbir sağlam bilgileri yoktur ve kesin olarak onu öldürmediler. Bilakis Allah onu kendi nezdine kaldırmıştır. Allah izzet ve hikmet sahibidir. Nihayet İsa aleyhisselam böylece Allahu Teala tarafından semaya kaldırıldı. Bu sırada otuz üç yaşındaydı. Evet kardeşlerim, yani Rabbimiz İsa aleyhisselamı Yahudilerden muhafaza etmiş, onu öldürmelerine mani olmuştu. Bu kesin bir bilgi. Onu kendi katına kaldırmış bulunduğu da şüphesizdir. Ancak bunun şekli, zamanı, nasıl olduğu ve şu an İsa aleyhisselamın tam olarak nerede olduğu gibi soruların cevabı yoktur. Zaten bu sorulara da gerek yoktur. En doğrusunu Allahu Teala bilir. Peki bilgilerin geneline baktığımızda durum nedir? Ekseriyete göre Allahu Teala İsa aleyhisselamı kudretiyle manevi semalardaki hususi mevkiine kaldırdı. Birazdan geçeceğiz, kıyametten önce tekrar dünyaya gönderileceği bildiriliyor. O zaman bütün Hristiyanların Müslüman olacağı ve dünyada tek din olarak İslam'ın kalacağı anlatılır. İsa aleyhisselamın öldürülmediği ve korunduğu ile ilgili Ali İmran suresi elli dört ve elli beşinci ayetlerde şöyle buyruluyor.
Yahudiler tuzak kurdular. Allah da onların tuzaklarını bozdu. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Allah buyurmuştu ki, Ey İsa! Şüphesiz ki seni öldürecek olan onlar değil, benim. Seni nezdime yükseltecek, seni küfredenlerin içinden tertemiz kurtarıp çıkaracak ve sana tabi olanları kıyamet gününe kadar küfredenlerin üstünde tutacak da benim. Sonra dönüşünüz de yalnız bana olacaktır. İşte o zaman aranızda hakkında ihtilaf etmekte olduğunuz şeylerin hükmünü ben vereceğim. Değerli kardeşlerim, İsa aleyhisselam semaya yükseltildikten sonra Hristiyanlar yetmiş iki fırkaya bölündüler ve sonra aralarındaki o teslis akidesi ortaya çıktı. Hristiyanların Yakubiye fırkası, Allah İsa'ya hulul etti, onun bedeninde şekillendi ve onun şeklinde göründü. Yani Allah İsa'dır dediler, haşa. Hemen söyleyelim, bu görüş aslında Hint felsefesinden geliyor. Kudüs, Hint medeniyetiyle Roma'nın daima tesiri altında kaldı. Hint felsefesine göre Allah, dünyaya indi, bir anne ve babadan doğmuş olan Krishna'ya hulul etti. Bu şekilde Krishna yaratıcı oldu, Allah oldu. Haşa. Oysa Kur'an-ı Kerim'de El-Maide suresinin yetmiş ikinci ayetinde kesin bilgi vardır. Şöyle buyrulur. Andolsun ki Allah kesinlikle Meryem oğlu Mesih'tir diyenler kafir olmuşlardır. Halbuki Mesih, ey İsrailoğulları! Rabbim ve Rabbiniz olan Allah'a kulluk ediniz. Biliniz ki kim Allah'a ortak koşarsa muhakkak Allah ona cenneti haram kılar. Artık onun yeri ateştir ve zalimler için yardımcılar yoktur demişti. Yine Meryem oğlu Mesih ancak bir Resuldür. Ondan önce de birçok Resuller gelip geçmiştir. Anası da çok doğru bir kadındır. Her ikisi de yemek yerlerdi. Bak onlara delilleri nasıl açıklıyoruz. Sonra bak nasıl haktan yüz çeviriyorlar. Bu ayeti kerimelerde öğreniyoruz ki Cenab-ı Hak tamamen şirkten ibaret olan o teslis akidesinin batıllığını da ifade buyuruyor. Peki İsa aleyhisselam göğe yükseltildikten sonra tekrar yeryüzüne inecek mi? Bu konuda bilgiler ne? Ona geçmeden önce hemen bilelim, İsa aleyhisselamın göğe kaldırılmasından sonra oluşan o yetmiş iki fırka ana hatlarıyla üç kısma ayrılıyor. Sadece bir tanesi doğru grupta yer alıyor. İlk grup, İsa aramızda Allah idi, şimdi gitti derler. İkinci grup, İsa Allah'ın oğluydu, şimdi gitti derler. Haşa.
Ve diğer bir grup, İsa aleyhisselam Allah'ın kulu ve Resulüdür. Allahu Teala onu semaya yükseltti diyenler. İlk iki grup küfre ve delalete düşenler, üçüncü grupsa gerçekten iman edenlerdir. İsa aleyhisselam semaya çıkarıldıktan kırk sene kadar sonra, yani milattan sonra yetmişli yıllarda Romalılar kumandanları Titus önderliğinde Kudüs'ü yağmaladı, mahvetti. Yahudilerin büyük bir kısmı öldü, küçük bir kısmı da esir alındı. Tevrat ve diğer kitapların hepsi yakıldı. Kudüs'ü harabeye çevirdiler, Süleyman mabedini yıktılar. Mabetten geriye sadece bir ağlama duvarı kaldı. İşte bugün ağlama duvarı olarak bilinen bu kalıntının önünde o günlerin anısını ağlayıp gözyaşı dökerler. Sonra İsevilik yayılmaya başladı. Yahudiler yine karşısında durmaya çalıştılar. Hristiyanlığı benimseyen ilk Yahudileri geniş geniş meydanlarda aslanlara canlı canlı yem yaptılar. Çok büyük zulüm ve işkenceler yaptılar. Ve halen de bu işkenceleri malumunuz sekiz ay oldu Gazze'de devam ettiriyorlar. Peygamber katilleri katliamlarına çoluk çocuk hamile yaşlı demeden devam ediyor. Ve geçelim İsa aleyhisselam yeryüzüne inecek mi, bu konuda neler anlatılıyor? Değerli kardeşlerim, İsa aleyhisselamın kıyamete yakın semadan Allah'ın emriyle ineceği aktarılır. Bu hususta birçok hadis-i şerif vardır. Kur'an-ı Kerim'de Ez-Zuhruf suresinin altmış birinci ayetinde buna işaret olduğu söylenir. Ayet şöyle: Şüphesiz ki o, İsa, kıyametin ne zaman kopacağının ilmidir. Ondan hiç şüphe etmeyin ve bana tabi olun. Çünkü bu dosdoğru bir yoldur. Bu ayette İsa aleyhisselamın kıyamet için bir bilgi olduğu beyan edilir. Ahir zamanda onun tekrar dünyaya döneceğine işaret edilir. Nitekim ayetteki ilim kelimesi işaret manasına gelen alem şeklinde de okunmuştur. Peki hadislerle bunu nasıl açıklıyoruz? Kardeşlerim, gerek gelip geçen kavimler ve milletler, gerek Musa aleyhisselam veya işte bugün konumuz olan İsa aleyhisselam, gerekse kıyamet hakkındaki en sağlıklı ve en doğru bilgiyi Kur'an-ı Kerim verir şüphesiz. Kur'an'ı iyi anlayabilmek için de zaten Kur'an'da uymamız emredilen, en iyi örnek olduğu belirtilen Efendimiz aleyhisselamı iyi bilip tanımalı ve ona uymamız gerekir. Zaten sırat-ı mustakim denilen en doğru yol işte budur. Dolayısıyla birçok bilgiyi de sahih kaynakları tercih ederek hadislerden öğrenebiliyoruz.
Sahih hadisler kategorisine giren, yani birçok eserde yüzlerce senedir üzerinde çalışılmış ve tek tek ayıklanmış, tek tek tespit edilmiş hadisler vardır. Bunlara zaten İslam alimleri ayrı bir yere koymuşlardır. Onlardan Buhari, Müslim ve İbn Mace'de geçen hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Canımı kudret elinde tutan zata andolsun ki çok sürmez. Meryem oğlu İsa size adil bir hakem olarak inecek. Haçı kıracak, domuzu öldürecek, cizyeyi kaldıracak, malı köpürüp taşarcasına akıtacak. O kadar ki onu kabul eden kimse bulunmayacak. Yine benimle İsa arasında peygamber yoktur. Şüpheniz olmasın ki İsa size inecektir. Onu gördüğünüz zaman tanıyınız. Çünkü o orta boylu, kırmızı beyaz tenlidir. Hafif sarı renkli iki elbise arasında iner. Islaklık dokunmadığı halde başından su damlar. İslamiyet adına insanlarla savaşır, haçı kırar, domuzu öldürür, cizyeyi kaldırır. Cenab-ı Hak onun zamanında İslam'dan başka bütün milletleri yok eder. Deccal'ı da helak eder. Sonra İsa yeryüzünde kırk yıl eğleşir de öylece vefat eder. Müslümanlar onun cenaze namazını kılarlar buyruluyor. Yine Buhari, Müslim ve İbn Ahmet'te geçen hadis şöyle. Meryem'in oğlu inip, imamınız da sizden olduğu zaman nasıl bir dönemde ve halde olacaksınız? Değerli kardeşlerim, İsa aleyhisselam yeryüzüne indiğinde, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatıyla hükmedecek deniyor. O, Mehdi aleyhisselamla birlikte olacak ve Mehdi, Deccal'i yeryüzünden kaldıracak. Mehdi aleyhisselam, Haşimi soyundan gelecek ve hilafeti İsa aleyhisselama devredecektir. İşte kerim olan kitabımızda ve sahih hadislerde mevzu bu şekilde açıklanmış. Elbette ki her şeyin en doğrusunu Allahu Teala bilir. Allahu Teala'dan niyazımız bu kadar kafa karışıklığının ve tabiri caizse her kafadan bir farklı sesin çıktığı dönemde bizleri doğru olan yolundan ayırmasın. Hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Bilmeyerek, nefsine uyarak yalan yanlış bilgi veren insanların da doğru yola gelmesine vesileler yaratsın. Bilerek, isteyerek Müslümanların kafalarını karıştırmak, fitne çıkarmak için uğraşanlara fırsat vermesin. Neslimizi de cümlemizi de onların bu tuzaklarından muhafaza buyursun.
İsa aleyhisselama da, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de, tüm peygamberlere de salat ve selam olsun. Dünden beri konuşulan bir mevzu olduğu için bu bilgileri sizlerle kısa da olsa tekrar etme ihtiyacı duyduk. İnşallah zerre de olsa bir faydaya ulaşmışızdır. Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun. Bir sonraki programda buluşmak ümidiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.